Söylediği her şey doğru. Acaba yanlış kişinin mi peşindesiniz? Hayır, öyle olsaydı niye bizim yanımıza girsin? Niye bize yardım etsin? Ya bıçak neredeyse bütün gün ortadaydı. Bizi delik deşik etmez miydi yani? Tutarsız değil mi sizce de?
Ha, neye inanacağımızı şaşırdık artık.
Yapma Ceylin, duymadın mı? Tartışma götürmez bir şekilde her şey bütünleniyor.
Teori güzeldi Ilgaz. Yanıldık mı acaba?
Hayır Pars, katil o.
Müvekkilimin aleyhinde savınızı ispatlayacak elle tutulur bir deliliniz yoksa çizim biter bitmez alıp götürüyorum, kimse tutamaz.
Ya ayrıca bu adam kan tutuyor, kan görünce bayılıyor. Böyle katil mi olur Ilgaz?
Bak Ilgaz, eğri oturalım doğru konuşalım. Ya belki biz yakıştırıyoruz. Ya saplanıp kalmasak mı? Adam motosiklet izini bile doğru düzgün anlattı. Gece sen gitmeden önce gitmiş işte oraya. Sen de o yüzden gördün teker izini.
Motosikleti niye görmedim o zaman? Bugün gittiğimizde kabak gibi ortada duruyordu.
Ya uykusuzdun, korkuyordun. Gözünden kaçmıştır yani atlamış olabilirsin.
Koca motosikleti görmedim öyle mi?
Ya adamın anlattıkları tutarlı Ilgaz. Ha, ayrıca elimizde anketleri onun düzenlediğine dair bir delil de yok. Ya makam aracını gördüğünü de söyledi. Baktık araca da içinden Burak'ın DNA'sı çıkmadı.
Köşkün incelemesi daha bitmedi.
Bak canım arkadaşım Ilgaz. O yüzden her şeyin toparlanması için bize süre lazım. O süre içerisinde de ben bu adamı burada tutamam. Ya somut bir şey lazım, onu da göremiyorum.
Ne yani, bırakacak mıyız?
Ya mecburuz bırakacağız. Peki ne yapacağız? Bak ben inatlaşmak için demiyorum. Ama Mehmetcan'ı da onun sayesinde bulduk. Hatırlatırım.
Ne biliyorsun, belki Mehmetcan'ı o kaçırdı. Zarar verecekti. Sonra baktı çocuk hiçbir şey hatırlamıyor, bıraktı. Bir de üzerine bize haber verdi, kahraman oldu.
Şimdi biraz uçtun ama.
Hayır. Gözümüzün önünde normal bir katil profili olmadığı belli. Adam hasta. Oyun oynuyor. Her ayrıntıyı detayına kadar hesaplıyor. Ve şu an dört köşe olduğuna eminim zevkten.
Tamam. Eren HTS kayıtlarına baksın. Bakalım bir de bulunan eldivende Burak'ın DNA'sı çıkarsa biz de senin yanında oluruz. Ama şu an için yapabileceğim hiçbir şey yok. Bırakmak zorundayız. Ya böyle yapmıyorum. Beni deli ediyor gerçekten. Ya sanki ben istemiyorum katil bulunsun. Lan benim
Ya sabır ya sabır.
Ne buldunuz?
Ya savcım hiçbir şey yok. Bu Burak Yıldırım suç işleyeceği olası zamanlarda hiç sinyal falan yok. Ne kuyunun yanında, ne Ceylin'in yanında, ne diğer yerde, hiçbir yerde yok. Telefon sinyali falan hiçbir şey yok savcım.
Telefonunu uçak moduna alırsan sinyal minyal çıkmaz tabii. Eldiven?
Burada Anıl. Anıl! Gel abi.
Komiserim, savcım.
Eldivenden DNA çıktı mı?
Maalesef hiçbir şey çıkmadı.
Allah kahretsin. Kahretsin.
Ya savcım, böyle suç isnat edebilecek hiçbir şey yok elimizde ya.
Doktor bey içeride misin? Çık da görüşelim hadi, bekliyorum gel. Doktor bey.
Ne görüşecekmişiz beyefendi? Buyurun, sizi dinliyorum.